Herkese tekrardan merhaba, ben Cihan. Bugün sizlerle beraber ayrımlı bir dedektör başlığı yapacağız. Bu başlık için kullanacağımız malzemeler tabii ki olmazsa olmazımız bir bakır tel ve bu bakır teli saracağımız bir makaramız mevcut. Şimdi bu makarayı nereden bulduğumu genellikle yorumlarda soracağınızı düşünerekten bu bir aslında uçurtma ipinin sarılı olduğu bir makara idi. Bunu aldım. Gördüğüm zaman genellikle bu şekilde olan parçaları gördüğümde genellikle aklıma fikir geliyor ve çantama koyuyorum. Daha sonra kullanabilmek amaçlı. Bu bakır teli bu makaramızı güzelce sararak yaklaşık olarak bakır telin kalınlığı normalde 0,20 milim olarak siz çalışabilirsiniz. 0,20 milimde yaklaşık 15 santim çaplı bir makaraya yaklaşık 90 ile 100 tur arasında bir dönüş gerçekleştirmeniz gerekiyor. Şimdi benim bakır telim yaklaşık olarak 1 milim civarında. 1 milim olsa dahi ben tamamını şu görmüş olduğunuz makaraya, şöyle göstereyim, makaraya döneceğim. Ve sonrasında uçlarını bağlayarak bir sinyal almaya çalışacağız. Bu videoda gerçekleştireceğim tamamını. Videoyu durdurmadan devam edeceğim. Bakalım sinyal alabilecek miyiz, alamayacak mıyız hep beraber göreceğiz. Bunun için bir ayrımlı devre gerçekleştirdik. Ayrımlı bir devre tasarladık. Bu devreyi ilerleyen aşamalarda dedektör çerçevem bittiği takdirde bunu da tamamlayarak videosunu gerçekleştireceğim sizinle beraber. Bundan haberdar olmak için mutlaka kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Şimdi isterseniz hep beraber videoya başlayalım. Şimdi ilk aşamada tabii ki yapacağımız işlem şu şekilde güzelce. Şuradan görmüş olduğunuz makarada bir delik açmam gerekiyor. Şu şekilde bir ısıtarak yeterince ısınmıştır. Evet. Şuradan bir delik açıyorum. İçeriden dışarı doğru teli geçireceğiz. Aynen. Geçirdiğimiz telin uzunluğu şu kadar olsa bile bizim için yeterli. Bunu dışarıdan şöyle dış cepheden sarmamı engellemeyecek şekilde, evet, sarmaya başlıyorum. Sıkı sarmaya dikkat edelim burada. Bakır tel daha önceden yaşadığım için söylüyorum. Bakır tel oldukça keskin. Aslında şu an ben kullanmıyorum ama eldiven kullanmanızı kesinlikle öneririm.
Elimi kesmişliği çok var. Bu dedektör başlığı 15 santim çaplı, bilginiz olsun. Siz bunu daha da büyütebilirsiniz. Dedektör devremiz şu bayağı açıldı. Şunu biraz düzeltelim. Aynen. Dedektör devremiz 9 volt pil veya 3.7 volt şarjlı pillerle çalışıyor. Normalde sarabileceğim bu şekilde bir makara olmasaydı genellikle koli bandının etrafında sarım gerçekleştiriyorum. Tabii koli bandının etrafında sarım gerçekleştirirken plastik kelepçelerle ilk önce dikey olarak plastik kelepçeleri koyarak plastik kelepçelerin üzerine sarımı gerçekleştiriyorum. Çünkü iş bittiği zaman plastik kelepçeleri kapatıyorum ki şekli hiçbir şekilde bozulmasın. Şu sarımı gerçekleştiriyorum. Az önce de söylediğim gibi bakır tel sararken elinize eldiven giymeyi unutmayın. Şu an bende yok ama zorlanıyorum. Elimi yavaş yavaş kesmeye başlıyor gibi. Çok zorluyor beni. Sıkı sarmaya dikkat edin. Boşluk hiçbir şekilde bırakmayın. Evet, şu tel şu şekilde karışıyor. Telin tamamını kullanıyorum. Bu tel şu anda yaklaşık olarak 6-7 metre civarında. Teli şurada sonlandıracağım. Şunu şöyle bir sarayım. Evet, iğnemizi tekrardan ısıtıyorum. Evet, bir delik daha açtıktan sonra şunu şu şekilde tutarak içeriden tekrardan dışa doğru veriyorum. Evet, fazla uzun bırakmamız gerekiyor. Şuradan kopardım telimi, parçamı.
Evet, şu çıkış noktalarına şimdi silikon tabancamızı açalım. Şu çıkış noktalarına silikon sıkacağım ki tekrardan dışarı hiçbir şekilde çıkmasın. Yani sardığım şekilde kalabilsin. Hatta şu üzerine de şöyle göstereyim. Şu üzerine de tam tur olarak bir silikon sıkmayı düşünüyorum şu anda. Dediğim gibi çalışıp çalışmayacağını şu an sizlerle beraber videoda testini gerçekleştireceğiz. Ayrımlı bir dedektör devresi gerçekleştirdik. Yani metal ve metal olmayanlar diye düşünebilirsiniz. Metale hem sesli hem de ledlerle farklı farklı sinyaller verebiliyoruz. Tekrardan söylüyorum. Videoyu izliyorsunuz ama bu tarz videoları çok seviyorsunuz biliyorum. Daha önce de yapmış olduğum videolardan. Bu tarz videolarımı çok izliyorsunuz ama abone olmayı unutuyorsunuz. Lütfen kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Biz yani kendimi bu şekilde motive ediyorum. Siz bu şekilde videoları beğenip kanalıma abone oldukça bu videolardan çok çok daha fazla çekim gerçekleştireceğim. Bilginiz olsun. Bakalım ısındı mı? Evet, şu ilk zaten artık altta kaldı. Şu başlığa şöyle şunu da önce bir sıkalım. Sonrasında etrafına döneriz. Evet, şu çıkış noktalarını tam deliklere gelecek şekilde silikon tabancasıyla sıktım. Şimdi üzerine de izole etmek amaçlı sıkıyorum. Hatta izole etmekten kastım aslında kendini bırakmasın da diyebiliriz. Silikonumuz bitiyor. Şuradan ek silikon tabancamızı alalım. Ne kadar iyi edebilirseniz, yani ne kadar iyi izole ederseniz sonuçta şöyle bir durum söz konusu. Tabii ki dedektör kartını çok iyi korumanız gerekiyor. Ama başlığınızı da hani güzel, devrenizi de güzelce izole ettikten sonra hani bunu şey olarak da düşünebilirsiniz. Hani su altı dedektörü bile gerçekleştirebilirsiniz. Evet, şu şekilde döndüm ve içini görmüş olduğunuz gibi silikonladım. Şu çıkış noktalarını da silikonları gerçekleştirdim. Şimdi bunun etrafını daha da iyi görünmesi amaçlı elektrik bantıyla döneceğim.
Şu şekilde. Siz farklı başlık modelleri tabii ki deneyebilirsiniz. Birazdan testini de gerçekleştireceğim. İstiyorum ki videoyu hiçbir şekilde ilerletmeyin. En ince ayrıntısına göre. Yani örnek veriyorum, aklınıza gelmeyen bir şey olabilir. Benim gelmiş olabilir veya sizin benim videomda eksik gördüğünüz bir yer olabilir. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Ama isterim ki videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü birazdan hani başlığın çalışıp çalışmadığını gerçek bir ayrımlı devre ile testini de gerçekleştireceğim. Şöyle dönelim. Evet, başlığımız gerçekten aslında güzel oldu. Şu şekilde bir başlık modeli. Şimdi bu başlığın uç kısımlarına tabii bir lehim yaparak şey gerçekleştireceğim. Devre testi gerçekleştireceğiz. Şimdi şuradan şöyle bir tel aldık. Şu silikon tabancamızı şöyle bırakarak şu tellerimize güzelce başlığa tellerimizi monte etmeden önce mutlaka şu uç kısımlarını kazıyoruz. Bilginiz olsun. Yoksa lehim hiçbir şekilde tutmuyor. Hani tutmadığı gibi şey de çalışmaz. Devre de aktif olmaz. Bilginiz olsun. Şu bakırın uç kısımlarını, o üstündeki yani turuncu kısmı alıyorum.
Diğerini de güzelce İkisini de güzelce kazıdıktan sonra ilk önce bir şöyle denk getirelim. Evet. Gençler, şöyle uçları da göstereyim. Lehimimizi de yaptık. Şimdi tek bir şey kalıyor. Şu dedektör bir tane şu şekilde bir giriş ucu bağlıyorum. Eksi artı başlık için fark etmez devrede. Ama tabii ki şeyde fark eder. Şunun ucunu açayım. Az önce söylediğim gibi devre için şey için başlık için eksi artı fark etmiyor. Fakat tabii ki güç giriş için eksi artı fark eder. Bilginiz olsun. Devreyi kesinlikle yakmayınız. Şu birazdan testini gerçekleştireceğimiz devreyi almak için bana Cihan TALAY Instagram adresinden ulaşabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şu başlığı şu şekilde takayım. Dediğim gibi şu an devreyi göstermek istemediğim için daha videosunu çekmedim. Devre için şu şekilde bir iki tane şarjlı ve şuradan şarj edebileceğim bir 3.7 volt seri bağlantı yaparak bir şey gerçekleştirdim. Şuradan Bir de şu şekilde bir anahtarım var. Bunu da açma kapatma için kullanıyorum ki bunun da şeyini koparttım yanlışlıkla. Hemen şurada. Tamam, şu şekilde bir anahtarımız mevcut. Şu anahtarımızın bir ucunu hemen şu şekilde bağlayalım. Diğer ucunu da kartımıza taktıktan sonra şu an aslında devremiz hazır. Dilerseniz hep beraber başlatalım. Anahtarımı açtıktan sonra sinyali duydunuz. Evet, başlığımızı test edelim hep beraber. Başlığı anahtarı çevirdim. Açıyorum. İlk önce elimde şu şekilde bir altın bileklik mevcut. Bu bilekliği şu şekilde görebiliyor musunuz bilmiyorum. Yaklaştırdığım anda evet, bu şekilde sinyal alıyorum. Ama tabii ki bu bir metal olduğu zaman şu şekilde göstereyim. Şu şekilde bir tornavida. Ama şu şekilde altın vesaire hani künye bulduğu zaman şu şekilde bir şeye denk geldiği zaman ise evet arkadaşlar, başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.